Arkadaşlar selamlar, ben Soner Hoca. Hemen kaldığımız yerden devam edeceğim kampımıza, ancak küçük bir açıklama yapayım. Şimdi K P S S'ye girecek arkadaşlar yorumlarda belirtmişler. Bizi izleyebilir miyiz şeklinde e, bu kampı. Tabii ki izleyebilirsiniz, ancak ben ne dedim? Birinci gün ve ikinci gün videoları, yani bundan önceki videolardan birinci gün ve ikinci gün videosu sizi ilgilendirmiyor, tamam mı? Onlar A Y T tarih konularında. O bizde yok. Ancak üçüncü gün ve sonrasındaki tüm videolar ne yapıyor? K P S S'yi ilgilendiriyor. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Hatta çok da iyi olur. Çünkü net, salt bilgi üzerinde durduğum için hem tekrar etmiş olursunuz hem de yeni bilgiler edinmiş olursunuz. Hemen kaldığım yerden başlıyorum arkadaşlar. Bakın, İslamiyet öncesi Türklerde bu boşluklara gelecek kelimeyi soruyorum. E, o zaman baktım boşluklar hangi seçenekteki bilgilerle doldurulmalıdır? O zaman kavram öğrenelim biraz. At sütüne Türklerde arkadaşlar ne diyorlar? Kımız diyorlar. Şölen ve şenliklere toy diyorlar. Şifacılara da Türklerde o dönemde otacı kelimesi kullanılıyor. Otacı ya da şifacı ya da hekim, doktor anlamına geliyor. Şimdi baktım cevabım ne oldu burada? A seçeneği kımız, toy, otacı, değil mi? Bunlara tamam dedik. Tu neydi? Sancak. Tu, sancak. Hatta tu arkadaşlar İslam öncesi Türklerde hükümdarlık sembolü olarak da geçiyor. Hükümdarlık alameti olarak da geçiyor. Tamgacı mühürdar anlamında kullanılıyor. Kün çok önemlidir. Halk anlamına geliyor. Hemen buradan bir boş sayfaya not oluşturalım. Önemli. Kün eski Türklerde halk demek. Tarkan ordu komutanı demek. Şad hükümdar çocuğu, ancak hükümdar çocukları normalde biliyorsunuz tigin olarak ifade ediliyor. Ancak bu tiginler eyaletlerde, sancaklarda, yani taşrada görev aldığında, ülke idaresini üzerine aldığında, bölgenin idari işlerini üstüne aldığında şad ünvanını kullanıyormuş. Buna dikkat. Oguş aile demekti. Hatta toplumun en küçük birimi aileydi. Böyle bir soruyla karşılaşırsanız evet, toplumsal en küçük birimimiz hangisi? Oguş, yani aile. Hatta oguşlar bir araya gelince sülale, sülaleler birleşince boy ortaya çıkıyordu. Budun millet demekti. Kengeş toy, kengeş yani kurultay, yani meclis demek. Değil mi? Kengeş, toy, kurultay bunlar meclis demek. Bak toyun diğer anlamı neymiş? Şölen anlamına geliyormuş. Kopuz saz, bağlama, çalgı anlamında. Törün düğün yemeği. Toygunsa arkadaşlar kurultaya katılan üyelere, kurultaya katılan üyelere verilen isimdir. Tamam mı? Toygun neymiş? Kurultaya katılanlara verilen isim. Peki bunlar katıldı. E, e bunlar katıldıysa hadi oturun. Oturun. Orun da kurultay üyelerinin oturma sırasına verilen isimdir. Tamam mı? Oturun. Orun neymiş? Oturma sırası. O zaman toygunların kurultayda oturma sırasına orun, kurultaya katılanlara toygun deniliyormuş. Güzel boş bir sayfayı doldurduk. Bu bilgiler bizim için önemli. Çünkü İslam öncesi Türklerde arkadaşlar Ö S Y M kavram üzerinde çok duruyor. Hatta yeri gelmişken onları da bu boş sayfaya not alın. Bakın, oksızlık kelimesini Ö S Y M daha önce sordu. Ne demek? Bağımsızlık demek. Yeri gelmişken şunu da yazalım. Kurgan daha önce Ö S Y M tarafından soruldu. Kurgan hatırlarsanız arkadaşlar mezar. Ama şöyle bir özelliği vardı. Oda biçiminde yapılmıştı. Oda biçiminde yapılan ölülerin eşyalarıyla birlikte gömüldüğü mezarlardı. O yüzden biz kurgana ne diyoruz arkadaşlar? Ahiret inancının kanıtı diyoruz. Buna da dikkat. Bunun dışında bir de balbalı açıklayalım. Diğer soruya geçelim. Balbal neydi arkadaşlar? Mezar heykeli ya da mezar taşı. Ama ben heykel demeyi tercih ediyorum çünkü balballar bir sanat eseri arkadaşlar. Ve ilk defa hangi Türk topluluğunda görüldü? İskitlerde. Balbal yapımını ilk İskitler başlamış. O zaman İskitler heykel sanatının örneklerini vermişler diyebilirim, değil mi? Balbal çünkü mezar heykeli. Bu da ahiret inancını kanıtlıyor çünkü e, ölüler şöyle düşünün, ben yaşamım boyunca kaç tane düşman askeri öldürdüysem ben öldüğümde o düşman askerlerini temsilen mezarımın başına böyle bir metre boyunda heykeller dikiliyor. Öteki tarafta dirildiğimde o heykeller dirilecek ve bana hizmet edecek. Demek ki balbal da aynı kurgan gibi neyin kanıtı arkadaşlar? Dikkat edin, ahiret inancının kanıtı. Tamam, balbal da kurgan da ahiret inancının kanıtıydı. Ben sorumun cevabını verdim. Sorudan biraz çıktım ama bu sizin için daha faydalı olacak. O yüzden yazmanızda, not almanızda fayda var. altmış üçüncü soruya geçtim. Orhun kitabeleri ile ilgili olarak. Tamam. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur diye sormuşum. Arkadaşlar Kutluk Devleti dönemine aittir. Doğru. Kutluk Devleti'nin diğer ismi zaten ikinci Göktürk Devleti'ydi. Hatırlarsanız Kutluk Devleti neden bu şekilde ifade ediliyor? Çünkü bu devletin kurucusu Kutluk Kağan'dı. Hatta Kutluk Kağan İlteriş yani derleyen, toparlayan ünvanını kullanıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar neye dikkat edelim biz? Kutluk Kağan ikinci Göktürk Devleti'nin kurucusuymuş.
Ee, biz e, hatırlarsanız Çin esaret dönemi denilen bir dönem yaşamıştık. Birinci Göktürkler Çin esaretine girmişti ve oksuzluğunu kaybetmişti. İşte o süreçte o elli yıllık mücadelenin sonucunda Türklere bağımsızlığını, yani oksuzluğunu kazandıran ve ikinci Göktürk Devleti'ni kuran Kutluk Kağan olmuştu. O yüzden buna ne dediler? İlteriş, yani sen bizi derledin, toparladın, bir araya getirdin anlamında bu ünvanı aldı Kutluk Kağan. Peki bunu önemsedik. E ben şimdi ek bir bilgi vereceğim. Biraz sorudan çıktım ama kusura bakmayın. Bakın iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar yapılan kazılarda Nomgan Ovası diye bir ova var Orta Asya'da. Nomgan Ovası'nda iki bin yirmi iki yılında İlteriş Kağan yazıtı bulundu. İlteriş Kağan yazıtı. Hatta ben konu anlatımında bundan bahsetmiştim, hatırlarsınız. Şimdi bu İlteriş Kağan yazıtı Türk adının Türkçe olarak ilk kez geçtiği yer olarak kabul edildi. Yani önceden biz Orhun kitabelerine ne diyorduk? Türk adının Türkçe olarak geçtiği ilk yazıtımız diyorduk, değil mi? Artık değil. Artık Orhun kitabelerinden de önce ne varmış arkadaşlar? İlteriş Kağan yazıtı varmış. Tamam, bunu da hatırlatmak istedim. E o zaman ikisinde de mi Türk adı Türkçe geçiyor? Evet, hem İlteriş Kağan yazıtında geçiyor hem Orhun kitabelerinde geçmeye devam ediyor. Ama önce hangisi diye sorarsam ne diyorsun? İlteriş Kağan yazıtı. Tamam, bunu da not almanızda fayda var. Şimdi sorudan çok çıkmayayım. Kutluk Devleti'ne ait, evet o döneme ait ikinci Gök Orhun kitabeleri Moğolistan'da bulunmuş. Doğrudur. Türk İslam döneminin en önemli milli yazılı kaynağıdır. Bu yanlış. Çünkü Orhun kitabelerinde İslam kelimesi geçemez. Yani Türkler İslam'ı benimsemeden önce yedi yüzlerde dikilen bir eser. Dolayısıyla Türk İslam döneminin değil, Türk tarihinin en önemli milli yazılı kaynağı dese olur. Ama İslam tarihi olunca olmaz. Çünkü Türkler Müslüman olmadan önce bu yazıtı dikmişler. O yüzden bu bir çeldirici olarak geçti. Mesela şöyle deseydim, Kutadgu Bilig için bu yorumu yapsaydım, bu cümleyi kursaydım. Kutadgu Bilig ilk Türk İslam edebi eseridir desem doğru olur. Çünkü Kutadgu Bilig arkadaşlar Türkler Müslüman olduktan sonra yazıldı. Tamam mı? Ve Türkler Müslüman olduktan sonra ilk yazdığımız eser yazılı olarak Kutadgu Bilig olmuş. Ama burada bu geçerli olmaz. Umarım anlatabilmişimdir. Cevabım ne olmalı? bir ve iki olmalı. Tamam mı? Peki şöyle sorsaydım. Orhun kitabelerinde çözülen ilk kelime hangisi deseydim? Tengri kelimesi derdiniz. Yani Tanrı, değil mi? O dönem çözülen ilk kelime. Peki bu e, kitabelerin dilini çözen kişiyi sorsaydım o zaman da William Thomson demeniz gerekirdi. Bir filolog, Danimarkalı bir filolog.
Uzat, biraz uzatıyorum soruları. Arkadaşlar siz farkında değilsiniz ama bu sizin için daha iyi. Yani bir soruda üç dört dakika oyalanmam aslında sizin için daha iyi. Sakın sıkılmayın, sadece öğrenmeye çalışın. Peki kurultay ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri doğrudur demişim. Katılan üyelere toygun denir. Biz bunu öğrendik zaten. Burada sıkıntımız yok. Danışma meclisi özelliği gösterir. Bunu da alalım. Çünkü arkadaşlar son söz hükümdardadır. Yani kanımız bir meseleyi kurultaya getirir, kurultay görüşür, tartışır, fikir verir ama son söz kağandaysa o zaman bu sadece bir danışma meclisi özelliği gösterir. Tamam mı? Oturma sırasına ne ad veriliyor? Orun. Doğru mu? Evet, oturun, orun. O zaman katılan üyelere toygun, oturma sırasına orun deniliyor. Evet, danışma meclisi özelliği gösterir mi kurultay? Gösterir. Cevabım ne olmalı? E seçeneği olmalı. Aşağıda verilenlerden hangisi kavimler göçünün sonuçları arasında yer almaz? Arkadaşlar burayı çok önemseyeceğim. Çünkü ben Ö S Y M'nin kavimler göçüyle ilgili soru sorma ihtimalini çok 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 yüksek olarak değerlendiriyorum. Çünkü daha önce çok sormuş. O yüzden biraz ayrıntılı anlatacağım. Hatta anlatıp sonra soruya baksak daha hoş olacak. Bakın şimdi. <clears throat> Benim konu anlatım P D F'lerimin notu arkadaşlar. Bu arada P D F, P D F'leri satın almak için ben link bırakıyorum. Eğer hoşunuza giderse notlar oradan temin edebilirsiniz. Reklam yapmış olayım biraz. Şimdi devam ediyorum. Bakın, kavimler göçü dediğimiz olay şu. Asya Hun Devleti diye bir devletimiz vardı ya arkadaşlar. Asya Hunları parçalandıktan sonra bir kısım Türkler Çin esaretine girerken kuzey kısımda kalan Türkler Çin esaretine girmemek için Balamir öncülüğünde batıya doğru göç ediyor. Tamam mı? Ve bu Balamir öncülüğünde Türkler batıya doğru göç ederken önlerine bazı barbar kavimler çıkıyor. O dönem işte Alanlar, Süevler, Vizigotlar, Gotlar, Ostrogotlar gibi bazı savaşçı kavimler. Biz bunları yenerek batıya doğru kaçırıyoruz. Ve bunlar da Roma İmparatorluğu'nun sınırlarında birikiyorlar, birikiyorlar, birikiyorlar. Avrupa'yı istila etmek için zorluyorlar. Biz de arkalarından geldikçe, iyice baskıyı arttırdıkça bunlar ne yapıyorlar bu kavimler? Avrupa'yı istila ediyorlar. O zaman üç yüz yetmiş beş yılında Balamir öncülüğünde Asya Hunlarının parçalanmasının ardından batıya doğru gerçekleşen bu hareketi kavimler göçü diyoruz. Kavimler göçünün sonucu benim için çok önemli. O yüzden dikkat. Bak kodlamama Roma. Roma ne demek? Roma kavimler göçünün sonucu. Ne olmuş sonuçta? Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştı. Doğu Roma ve Batı Roma. Yani Doğu Roma, Bizans ve Batı Roma ortaya çıkıyor. Orta Çağ başlıyor. Demek ki ilk çağ sona eriyor. Merkeziyetçi imparatorluklar parçalanmış. Buraya bir eksi attım. Dikkatinizi çekerim. Buraya bir eksi attım. Avrupa Hun Devleti kurulmuş Balamir öncülüğünde. Avrupa milletlerinin günümüzdeki temeli atılmış. Şimdi soruya döndüm.
Hangisi kavimler göçünün sonuçları arasında yer almaz diyor. İlk çağ sona ermiş, orta çağ başlamış. Bu doğrudur. Merkeziyetçi devlet yapıları güç kazanmış, beklesin. Avrupa Hun Devleti Balamir öncülüğünde kurulmuş. Roma İmparatorluğu parçalanmış. Doğu. Doğru. Doğu Roma. Doğu Roma yazacağım şuraya. Doğu Roma dediğimiz Bizans ve Batı Roma ortaya çıkıyor. E ben de diyorum ki bak, Roma İmparatorluğu parçalandıysa artık merkeziyetçi bir devlet yok demektir. Roma'nın parçalanması bak artık Orta Çağ Avrupa'sında merkeziyetçi imparatorlukların zayıflamasına sebep olacak. Burada güç kazanmış diyor ya, hayır. Kavimler göçünün sonucunda Avrupa'da merkeziyetçi bir devlet kalmadı, zayıfladı, parçalandılar. İspatlıyorum. Ne olmuş? Roma İmparatorluğu parçalanmış çünkü. Anlatabildim mi? Yani kavimler göçünden önce tek bir güç varmış Avrupa'da, merkeziyetçi bir devlet Roma. Ama kavimler göçüyle parçalandığı için artık Orta Çağ Avrupa'sında ne olacak? Merkeziyetçi devlet yapıları zayıflayacak. Burada ne diyor? Güç kazanacak diyor. Yanlış olanı sorduğum için cevap B seçeneği oldu. Lütfen dikkat. Günümüz Avrupa milletlerinin temeli atıldı. Orta Çağ Avrupa'sında feodalite görüldü ve skolastik düşünce görüldü. E bunları da bir hatırlatayım. Peki başka bir soru. İslamiyet öncesi Türklerde hangileri tarım yapıldığına kesin kanıttır? Tamam. Tahıl öğütme taşlarının kullanılması. Arkadaşlar değirmenden bahsediyorum. Şöyle düşün. Sen İslam öncesinde yaşayan bir Türk topluluğunda Türk olarak yaşıyorsun. Şimdi sen böyle kendi kendine dönen taşlar var ya, değirmen taşları, görmüşsünüzdür onu. Böyle yuvarlak bir taş var. Oraya buğdayı döküyorsun. Taş üzerinden geçiyor, bunu öğütüyor. Günümüz değirmenleri gibi profesyonel düşünmeyin. Basit bir taş var ve bu taş buğdayı ezdikçe onu öğütüyor. Un haline getiriyor. Şimdi bunun için arkadaşlar tarım yapmana gerek yok senin. Sen bir yerden, bir bölgeden, Çin'den tarım ürünü, buğday almış, satın almış, öğütüyor da olabilirsin. E belki de gerçekten kendin üretmiş, öğütüyor da olabilirsin. O zaman değirmen ya da tahıl öğütme taşını gördüğüm zaman kesin olarak ben tarım yapıyorum diyemem. Bilemem. Çünkü şey de olabilir. Ticaretle almış da olabilirim ya da gerçekten kendim üretmiş de olabilirim, değil mi? Tarım ürünlerini üretmiş olabilirim. Bilemem. Kesin bir kanıt yok. O yüzden biri almadım. Tahılları saklama çukurlarının açılması. Arkadaşlar ticaret sonucunda ben on kilo on kilo almıyorum ki buğdayı. Ticaret sonucunda toplu bir şekilde buğday alıyorum ve bunları saklamam gerekiyor. Bunun için yerleşik yaşama geçmem ya da tarım yapıyor olmam, hani buna dair kesin bir kanıt yok. Almışımdır toplu bir şekilde, bunları birkaç ay kullanacağım. E orada da saklarım, değil mi? Göç edene kadarki süreçte basit bir çukur açarım. Onun zarar görmemesi, bozulmaması için saklarım. Bu benim kesin olarak tarım yaptığıma ya da yerleşik yaş- yaşama geçtiğime kanıt olmaz. Ama Tarım yaptığıma şu kanıt olur. Yapılan kazılar çalış, kazı çalışmalarında saban demirlerinin bulunması. Direkt üretime dönük, üretim aleti, saban, orak bunları gördüğüm zaman orada kesin tarım yapıyorum. Ya da arkadaşlar sulama kanalı ifadesi. Sulama kanalı görürsem orada kesinlikle tarım var mıdır? Vardır diyeceksiniz. O zaman cevabım ne olmalı? Kesin olanı sorduğu için B seçeneği olmalı. Devam ediyorum. Türk Devlet Teşkilatı ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlış verilmiştir? Yanlış olanı Ö S Y M zaten ne yapıyor? Ö S Y M zaten hep olumsuzunu sorar. Olumsuz olanı soruyor. Bakıyorum. Kut anlayışı benimsenmiştir. Evet, Türklerde arkadaşlar devleti yöneten ailenin devlet yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılır ve biz buna kut deriz, değil mi? Devlet yönetimi yetkisi siyasi bir yetkidir. Kurultay devlet yönetimine katkı sağlamıştır. Doğrudur. Kurultay danışma meclisidir. Hatta yeri gelirse karar verme meclisi ol- olabilir. İkili devlet teşkilatı sistemi merkeziyetçi anlayışı güçlendirmiştir. Böyle şey olur mu ya? Bu kadar saçma bir şey olur mu? Ben devletimi Doğu işte e, Göktürkleri ya da Batı Göktürkleri ya da işte Doğu Karahanlılar, Batı Karahanlılar şeklinde yönetsem gücü parçalamış olmaz mıyım? Merkeziyetçi yapıyı bozmuş olmaz mıyım? İkili devlet teşkilatı demek merkeziyetçi yapının zayıflaması demek. Ve bu neye sebep oluyor zaten? Mesela Doğu Batı şeklinde ayrıldığında Doğu merkezdi. Batı Doğu'ya bağlıydı. İkisini de hanedan mensubu birileri yönetiyordu. Değil mi? Hatta Batı kanadının sorumlusuna biz Yabgu diyorduk. Şimdi Yabgu merkeze karşı isyan edip ben tek başıma ülkeyi yöneteceğim diyebilir ki diyor zaten. E çünkü hepsinin devlet yönetme yetkisi var. Bu da kavgalara sebep oluyor. E o zaman merkeziyetçi anlayışı ne yapar bu? Zayıflatır. O yüzden ikili devlet teşkilatı Türklere ait bir özelliktir. Türk devletlerinde sıklıkla görülür ve bu olursa, bu sistemi görürsen merkeziyetçi anlayış var mıdır diyeceksin. Hayır, merkeziyetçi anlayış yoktur diyeceksin. Yani burada yanlış olan bu. Aygucu ve Ayuka idari teşkilatın önemli unsurlarıdır. Doğru arkadaşlar. Aygucu vezir, başbakan demek. Ayuka hükümet demek. Ayuku Ö S Y M tarafından daha önce sorulmuştu. Dikkat. Veraset sisteminin belirsiz olması taht kavgalarına sebep olur. Doğrudur arkadaşlar. Ülke hükümdar ve ailesinin ortak malı olduğu için ben hükümdarken benim ailemdeki erkek bireylerin hepsinin devlet yönetme yetkisi var. Ben hükümdarken hepsinin bana karşı isyan etme, tahta çıkabilme özelliği var. Dolayısıyla bu neye sebep olur? Kavgaya. Kavga çok olursa merkezi otorite ne olur? Zayıflar. O yüzden Osmanlı Devleti'nde ilk defa ne oluyor? E, veraset sistemi değiştiriliyor. Birinci Murat diyor ki beyler böyle olmaz. Ülke hükümdar ve ailesinin ortak malıyken çok kavga oluyor. Devlet otoritesi zayıflıyor diyor ve ne yapıyor? Artık diyor ülke hükümdar ve ailesinin ortak malı değil. Ülke hükümdar ve oğullarının malı sayılsın diyor. Bak, kavga yapacak erkek sayısını azaltmış oldu. Amaç merkezi otoriteyi arttırmak, tamam mı? Bu amaçla ne yapıyoruz? Mer- veraset sistemini değiştiriyoruz.
Türk devletleri ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyorum. Arkadaşlar bakın, İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti İtil Bulgarları. Doğru, hemen not alalım. Bak şu sorularda İslamiyet'i benimseyen bak ilk Türk boyunu soracak ya da topluluğunu soracak sana, tamam mı? Topluluk ya da boy diyecek. Böyle derse hemen yapıştır. Neyi? Karlukları. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu ya da topluluğu derse Karluklar. Ama İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devletini sorarsa soruda, ki burada onun üzerinde duruyor değil mi? İdil ya da İtil ya da Volga Bulgarları diyorsun. Ama şöyle sorarsa arkadaşlar, rengi değiştirdim. Bakın Orta Asya'da, Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devletini sorarsa, ilk Türk devleti derse o zaman Karahanlılar diyeceksin. Karahanlılar, tamam. Bunlara dikkat. Bu doğru bir bilgi. Yerleşik yaşama geçen ilk devletimiz evet Uygurlar. Museviliği benimseyen tek, ilk ve tek Türk devleti Hazarlar, doğru. İkili devlet teşkilatı sistemini ilk kez kullanan devletimiz Asya Hunları, doğru. Bu merkezi otoriteyi zayıflatan bir unsurdu. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avrupa Hunları. Arkadaşlar bu yanlış. Yani cevabım ne olmalı? E olmalı. Hemen çözüme geçiyorum. Bakın şimdi. İstanbul'u kuşatan Türk devletleri hangileri? Sırasıyla önce Avarlar. Arkadaşlar Avarlar İran'da kurulan bir devlet olan Sasanilerle işbirliği yapıyor ve İstanbul'u iki kez kuşatıyorlar. altı yüz on dokuz ve altı yüz yirmi altı yıllarında başarısız oldu. Hatta Avarların o dönem hükümdarı Bayan Han isminde bir erkek. Bayan Han, bakma bayan dediğime, aslında bir erkek. Tuna Bulgarları, Kurum Han diye bir lider var, o kuşatmış. Çakabeyli. Çakabeyli de arkadaşlar Peçeneklerle işbirliği yapıyor ve İstanbul'u kuşatıyor Osmanlı Devleti. Eğer sorularda bir tık ayrıntıya gireceksem çözümlerde bak şimdi. Osmanlı'da İstanbul'u kuşatan ilk padişah sorulursa Yıldırım Bayezid. Sonra ikinci Murat, sonra dikkat ikinci Mehmet. Arkadaşlar çıkmış sınav sorusuna değiniyorum. İkinci Mehmet'in İstanbul kuşatmasından sonra kullanmış olduğu ünvan. Bak Fatih ünvanını kullanıyor. İkinci Mehmet Fatih. Fetheden anlamında Fatih. Ama şu ünvanda ikinci Mehmet'e yani Fatih'e ait. Sultanül Berreyn Hakanül Bahreyn. Lütfen unutma. Bu ünvanı kim kullanıyor? Fatih Sultan Mehmet. Ne demek bu? İki karanın, iki karanın, iki Denizin Sultanı. Kimmiş bu? Fatih Sultan Mehmet. Önemsedim ben bu sayfayı. Siz de notunuzu aldınız. Devam ediyorum. Fresko ve minyatür sanatlarının ilk örneklerini veren Türk devleti arkadaşlar Uygurlar. Türk tarihinde yerleşik yaşama geçen ilk devletimiz Uygurlar. Zaten fresko o devletin yerleşik yaşama geçtiğini gösterir. Çünkü fresko neydi? Duvar resmiydi. Normal bir insan herhalde resim yapmak için duvar dikmez değil mi? Duvar vardır ve üzerine duvar resmi yapılır. İşte fresko gördüğüm zaman hangi yorumu çıkartacağım? O toplum yerleşik yaşama geçmiştir diyeceğim. Minyatür sanatı da kitap üzerine yapılan küçük resimleri ifade ediyor o zaman. Ve e, minyatür sanatı da ilk defa Uygurlarda görülüyor. Ama minyatür sanatı Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra ekstra gelişme gösteriyor. Çünkü normal portre resmi yapmak İslam'da günah, yasak kabul ediliyor. O yüzden insanlar kitap üzerine yapılan resimlerde enerjilerini boşaltıyorlar. Türkler İslam'ı benimsedikten sonra minyatür sanatında şöyle fazlasıyla bir gelişme görülüyor. Buna dikkat. Hatırlatıyorum. Hunlar, Asya Hunları. Asya Hunlarının kurucusu Teoman. En güçlü dönemi kimdi? Metehan'dı. Buna dikkat. Kırgızların şöyle bir özelliği var. Lütfen unutma. Yenisey yazıtları kime ait? Kırgızlara. Peki dünyanın en uzun destanı olan Manas destanı kime aitti? Kırgızlara, sakın sakın unutma. Ben şuraya Ö S Y M yazayım. Böyle güzel bir şekilde, basit bir şekilde sorulabilir. Göktürklerle ilgili şunu hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar iki bin on altıda sorulmuştu. iki bin on altı ön lisansa sorulmuştu diye yanlış hatırlamıyorsam ön lisansa sorulmuştu. Birinci Göktürk Devleti'nin en güçlü dönemini yaşatan lider sorulmuştu. Mukan Kağan Ö S Y M sorusu. Birinci Göktürkleri en güçlü dönemini yaşatan Mukan Kağan. Hazarlarda arkadaşlar aynı Türgişler gibi İslam ordularıyla mücadele etmişti. Hazarlar İslam ordularıyla mücadele ediyor ve Kafkasya'da İslamiyet'in yayılmasına engel oluyor. Museviliği benimseyen tek Türk devleti Hazarlar. Bu da son sorum olsun. Emevilerin Orta Asya'da İslamiyet'i yaymalarına engel olmak amacıyla faaliyet yürüten Türgiş hükümdarı Sulu Kağan. Araplar çok gıcık kapıyor. Müslüman Araplar hiç sevmez Sulu Kağan'ı. Çünkü Haristan Savaşı'yla ne yapmış? İslam ordularıyla mücadele etmiş. Hatta Araplar hiç sevmediği için Sulu Kağan'ı şöyle bir ifadede bulunmuşlar. Ebu Müzahim. Milli Eğitim Bakanlığı bu kavramın üzerinde durmuştu. Ebu Müzahim zahmet veren kişi anlamına geliyor. Araplara zahmet verdi, İslam'ın yayılmasına engel oldu. E, Sulu Kağan. Atilla Avrupa Hunlarının en güçlü dönemi, Metehan Asya Hunlarının en güçlü dönemi, Böğü Kağan dediğimiz kişi Uygurlarda e, Maniheizm inancını benimseyen hükümdardı. Bilge Kağan da arkadaşlar genel kabul gören görüş şudur. İkinci Göktürk Devleti'nin en güçlü dönemini yaşatan liderdir. Şimdi çözümde de şu sayfaya bakın. Haristan Savaşı Türgişlerle hangi devletler arasında oluyor? Emeviler. O dönem İslam dünyasının temsilcisi Emevilerdi ve ne yapmış? Sulu Kağan Emevilerle yapmış olduğu mücadele sonucunda Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasına engel olmuş. Peki Hazarlar, Hazarlar nerede İslam'ın yayılmasına engel oluyor? Onu sorarlarsa Kafkasya'da. Peki Hazarlar hangi dönemde Müslümanlarla savaşıyor? Hazreti Osman döneminde. Hatta arkadaşlar dikkat edin. Hazreti Osman döneminde Hazarlar e, İslamiyet'in Kafkasya'da yayılmasına engel oluyor ya. O zaman soru şu. Önce İslam ordularıyla Türgişler mi savaştı yoksa Hazarlar mı savaştı? Böyle bir soruyla karşılaşırsan önce Hazarlar sonrasında Türgişler diyorsunuz. Arkadaşlar keyifli bir dersti, verimliydi. Lütfen not alırsanız veriminiz ekstra artacaktır. Video işinize yaradıysa lütfen beğenin, arkadaşlarınıza tavsiye edin, nokta koyun, gülücük atın, kalp atın, bir şey yapın. Video etkileşime girsin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.